Çık bak, olan bana oluyor. Kapat ya. Abi orada bak ben diyorum ya.
Halay halay hadi halay.
Bağla. Oğlum bağla.
Bana göstereceğin hangisiydi?
Oh 20 bin kişiyiz şu an, 20 bin. Allah! 20 bin kişiyiz. 20 bin kişiyiz Rabia.
Onur. Az
Duyuyorum ben seni, duyuyorum.
önce senin yüzünden ilk banımı yedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben neler yiyorum.
Olur olur.
Olur olur yeriz. Arkadaşlar biraz güzel halay çekelim ne olur.
Ne karılar var ya.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Heves halay başı olsun.
Ha.
En uygunu olur çünkü. <laughs>
Bu nasıl bir ortam ya?
Nasıl ya? Arkadaşlar şimdi heves halay başı olsun.
Sen oryantal açsana.
Ha bir dakika, heves halay başı olsun çünkü mendile gerek kalmaz.
Hayır, oryantal aç, beni dinle. Ben
Abi ne yapıyorsun?
Kamerayı sabitle de sen de git bari.
Abi geç, tamam ön kameradayım. Abi ön kameradayım, geç. Oryantal.
oryantal aç, bana güven bak.
Sen ne yapıyorsun orada şey gibi şimdi bir şey diyeceğim banlayacağım.
Bir saniye. Oryantal mi istiyoruz?
Evet bak, aç bana, bana güven.
Tamam. Süper.
Yayın 30K olacak şimdi.
Hareketli Arap. Kaç?
Oryantal mı açıyorsun?
Rabia'cığım. Özel şov açıyorum şu an sana. Bir dakika. Mezdeke yazayım. Bir dakika, bir saniye. Mezdeke.
<laughs> Efendim?
İddialı mısınız?
Ben iddialıyım.
Bir saniye geliyorum.
Aynı eski günlerdeki gibi usta.
Bir dakika.
İyi kötü çirkindik. Nereye? Anam mı çağırdı?
Dur.
Anam mı çağırdı? Bu ne ya? Bu hangi site? Pardon. Ha. Tamam evet. Açtım. Açtım. Hazır mıyız? Başla.
Geldim.
Lan dur, kamera bende. Hadi başla. Biraz birbirinize yaklaşın, açı dar.
Yakınlaştır, yakınlaştır.
Yaklaşın, yaklaşın. Hevese yaklaş. Oraya yaklaş ha.
Şu anda tacizden yiyebilirim. Ya onu zoomla.
Ya neye zoomlayayım?
Şu
Zoomlarsam başka bir şey gözüküyor. Zoomlayamam lan. Evet.
sağdakine doğru zoomla, sağdaki.
Evet, dans istiyorum.
O çok iyi. Sağdaki, ya onu göstermiyorsun.
Efendim?
Hocam teşekkür ederim. Ha sağdaki çok iyi.
Hepsi. Tamam devam. Sağdaki çok iyi. Hadi gideceğim ya.
<laughs>
Evet, ne oldu? Yoruldun mu kardeşim?
Ben o kızda enerji bitmiyor. Helal olsun gerçekten. Helal olsun.
O kız enerjik enerjik. O çünkü şey daha yeni geldi. Enerjik o.
Yeni gelen ha taze kaldı.
Taze kan. Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
<laughs> Ya bir de ciddi ciddi teşekkür mü ediyorsun ya?
Sana iyi yayınlar diliyorum. Beni Gizem'le baş başa bırakın Heves Hanım. Çok teşekkür ederim. Buyurun. Geçin arkadaşlar. Şahin Zülfikarlı adamsın.
Mavili kalsın.
Geçelim. Sen şu tarafa geç canım. Evet Rabia. Şuraya, şuraya geç, şuraya geç. Evet biri daha yat attı, yetişemedim. Şahin Zülfikarlı, Recep Güler. Ya sizin var ya 115K abi.
Onur, mavili gitti mi?
Efendim.
Mavili gitti mi?
Maveri gitti şimdi kendi yayın açacak. Uzun süre sonra 19.000 görmek çok güzel bir şey. Ama ne oldu biliyor musun Rabia? Bu Gizem Avcı denen kız çok büyük konuştu.
Ne oldu? Hı.
Dedi ki sen kimsin dedi ya. Senin ağzına sıçarım dedi. ESC dedi bana. ESC ne demek biliyorsun.
Dönme falan mı?
ESC dedi bana.
Evet.
Abi yayındayım, öbür tarafa gidin sessiz.
Lan ne oluyor? Bahçede de mi?
Ne olur. Ya orada da çığlık sesi geldi de bu susturdum. <laughs>
<laughs> Bak ben yine gideceğim şimdi.
Hayır gitme, bir şey olmaz.
<laughs>
Bana dedi ki bu kız sen kimsin dedi. Allah'ın ESC'si. Sen ne dedi, ne yayın yaparım ne bir şey yaparım ne görüşürüm. Şimdi burada yanımda.
Haklı abi. Haklı.
Ya. Haklı çıktım.
Artık ne yaptıysan yani.
Boş yapıyor.
Gizem.
Onur bir şey soracağım. Kaç kız kaç erkek var?
Efendim hayatım.
Yani ortalamaya kaç tane düşüyor?
100 lira hayatım, ev şurada zaten.
<laughs>
Şimdi hayatım 6 kız var bende. Bunlar Rus. Ukrayna'dan geldi. Müziği kapasana ya. Müziği kapa.
Şimdi benim anlamadığım bu kızlar buradaysa Mert'e kim kaldı?
Bir dakika. Sessiz abi, çok ses geliyor. Öbür tarafa gidin. Lütfen. Ne olursunuz. Şimdi Rabia'cığım şöyle anlatayım ben sana. Bizim yerimiz Osman Bey'de. Papatya Sokak'ta. Tamam mı? Kendi yerimiz. Masaj, sauna, spa, duş, Happy Valentine's sonunda. Tamam mı?
Bana istediğim cevabı vermiyorsun. Mert kimde?
Ne sordun hayatım? Ne?
Mert kimde hayatım?
Mert karışık. Mert Joker. Mert Joker karma.
Joker mi? O derece diyorsun.
Tam Mert Joker karma. Mert bir de aynı zamanda gidip alıp geliyor teslimat taşıyıcı. Hem taşıyor arabayla hem de karma.
Lan ne yaşanıyor orada?
Burada bir yenilik. Yunus abi hoş geldin. Yanımda kim var Yunus abi? Burada bir yenilik deniyoruz Rabia.
Bir de bana diyor ki ortam çok sakin. Erkek erkeğe oturuyoruz.
Ortam çok sakin. Gizem var mı kötü bir şey? Ortam çok sakin. Oradan mı geliyor köpek sesi? Herkes burada çok mutlu yani.
Ha.
Merak ettiğin sorular varsa sor.
Tabii ki. Şimdi 3 kat varsa her katta kaç çift var?
3 kat var. Ben şu an salondayım. Yukarıda bir dakika. 2. 2 oda.
3'te Mert var.
3. Evet. Yok 2'ye indi Mert. 3'e birini taşıdık.
Mert 3'ten 2'ye indi.
Baygınlık geçiriyordu.
Ne oldu kolon falan?
O anlamda değil. Rakam olarak 3'ten 4'e çıktı da kat olarak 3'ten 2'ye indi. Üçüncü kata birini taşıdık. Mert ikinci, evet 6 sanırım. Recep Güler hoş geldin. Teşekkür ederim.
Ya bana böyle sorular sorma Rabia.
Yani ne anlatayım?
Bana böyle sorular sorma.
<laughs> İyi bir şey soracağım.
Kafamı karıştırma.
Ben bu ortama ne sorusu sorabilirim?
Ne merak ediyorsun mesela?
Yani mesela yani sen maksimum kaç?
Beraber yayın ortak değil. Ne? Ne oldu?
Yani sana kaç kişi düşüyor yoksa mesela hani arkadaşlarınla paylaşıyor musun?
Herkesi değil asla. Bir tane prensesim var, o asla kimseyle paylaşmam.
Ha. Ha. Mert Şerefsiz'in kim kaldı tam olarak ben anlamadım.
Asla. Ya ben bilmiyorum şu an Mert ne yapıyor. Mert'e dair hiçbir fikrim yok.
Nasıl hiçbir fikrin yok? Ya 3'ten 2'ye indiğini nereden biliyorsun?
Hayır, Mert'in kat olarak ikiye indiğini biliyorum. Sen Mert'i niye artık umursuyorsun ki? Mert Antalya'da yeni bir hayat kurdu kendine ya. Ha, Mert buradan döndükten sonra seninle o rezalet hayata merhaba der mi artık?
<laughs> Ağlayacak döndüğünde var ya
Ne ağlayacak? Sen gelinimiz şey yapma, programına devam et. Mert burada çok mutlu.
benim kıymetimi var ya.
Mert gel lan. Gel bir dakika. Gel bak, Mert duştan yeni çıkmış saçıyla merhaba de lan. Gel.
Hiçbir şey yok. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Mert
Hiçbir şey yok. Bir şey diyeceğim. Hiçbir şey yok.
yaz.
Kardeşim namuslu adam. Hiçbir şey yok.
İşine bak. İşine bak.
Nasıl? Gerçekten mi? Tuh senin kalıbına.
Yok.
Gerçekten mi?
Gerçekten hiçbir şey yok.
Ana.
Abi bir kişi değil, iki kişi değil, üç ya.
Bak şaşırdı, fark ettin mi? Bak şaşırdı. Hiç kimse yok.
Ben de şaşırdım yani.
Sen bütün yayınlarda Onur'un yanında olursun, çete bakarsın. Sen bir saattir değilsen.
Hayır, nedenini söyleyeyim mi? Telefonumu verdim çünkü ses bombası bozulduğu için oradan seyrediyorum yayını diğer telefondan. Bana getirdiğim getiriyorum.
Yani oradan seyrediyorsan az önce biz onunla konuşurken yoktun.
Havuzun oradayım.
Ya havuzda çocuk be!
Yalan söyleme.
Aa!
Havuza giriyor.
Yeter ha.
Bir şey yapamıyorsa havuzda giriyor, çıkmıyor oradan.
Yapma.
<laughs>
Gel Gizem, gel yanıma. Bir şey yok oğlum. Sen gel.
O agresif olan, beni dövecek olan mı?
Yok ben değilim hayatım.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Yok yok, o değil. Biz hiçbir şey yapmayıp böyle dursak da yayın bence yükselir diye düşünüyorum.
Ay bir şey diyeceğim.
<laughs>
Mavili uzaktan daha iyi duruyordu da sarılı da bayağı güzelmiş ha.
Sen gerizekalı mısın?
Teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin aşkım.
Mavili. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Mavili var ya, Denizli Spor'un forveti gibi bunun yanında.
Teşekkür ederim.
Yemin ediyorum sana.
<laughs>
<laughs> Manyak mısın? Şuna bakar mısın?
Yok, ben seni daha çok beğendim.
Bak bir şey söyleyeyim
Aşkım çok güzel.
Ya ben orada olsam
mi?
Senin de çok duru bir güzelliğin var.
benim tercihim kesinlikle sen.
Gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim. Benim tercihim sen olurdun. Konudan boşta mı şu an?
Ay aşkım ya.
Bizim Feriköy'deki daire onun artık.
<laughs> Onur. Boşta mı?
Nasıl boşta mı?
Aşkım ben sabah gidiyor, yani 5'te gidiyorum yani.
<laughs>
Benim son 3 saatim.
O zaman yayını sonlandıralım. <laughs> Rabia çok lafı uzatma.
Onur çok ısrar etti. Dedi ki yalvarırım dedi. Ne olur dedi. Sen dedi çok dedi şey bir kızsın. Sana yalvarıyorum.
Biz senle yayın yapmıştık.
Ne istersen dedi.
Kader arkadaşım sen onu
Bak dedi ki ne istersen yaparım. Köpeğin olurum dedi.
Ya ne anlatıyorsun sen? Hayır öyle bir şey yok asla.
Ondan sonra lütfen dedi yayınıma
havladı mı?
Ne anlatıyorsun?
katıl dedi.
Emrecan teşekkür ederim. Kesin havlamıştır da.
Ben de kıramadım katıldım. Ne yapayım?
Hayır havlamadım.
Barış teşekkür
Hiçbir şey söylemedim. Davet ettim. Gelmek ister misin diye.
Havladı vallahi.
Hayır.
Havla.
Biz Gizem'le yayın yapmıştık. O sırada senin yüzünden ban yemişti.
Yaptık mı biz seninle?
Yaptık.
Evet yapmıştık. Hatırlıyor muyum?
Sen ban yemiştin o sırada.
Aşkım ben hep yiyorum ya.
Mert.
<laughs>
Vallahi.
Ya Şampiyonlar Ligi yalnız. Böyle bir şey olamaz.
Vallahi çok tipimiz kaydı. O yüzden biraz
Nuno teşekkür
Bir şey yok.
çirkinleştik.
ederim.
Olsun.
Telefonunu götür ona.
Olur öyle şeyler.
Maşallah. Nazar değmesin.
Telefonunu götür, şarjdaydı. O kendi söyledi.
Allah başıma bir şey gelmeden.
Ya bu işi güzelleştirme yapmıyor. Şuna bak ya. Çok çirkinim şu an.
Başıma bir şey gelmeden şu yayını atlatırsam.
Telefonunu ona götür.
<laughs> Tut aşkım
Burada telefon.
Evet kazandık.
tut. Tut tut şöyle.
Dışarıda.
Bitti o.
Onur!
Ha tamam git hemen söyle. Efendim.
Başıma bir şey gelmeden ben gidiyorum.
Tamam hadi öptüm hadi at. Hadi bay bay.
Hadi ben de. Çocuğa sahip çık, orada karı kıza sarkmasın.
Sen ne çocuğa sen?
Sana emanet.
Çocuğu mu kaldı? Çocuk burada şimdi.
Çocuk bakilerini kaybetti.
<laughs>
<laughs>
Hadi hadi. At. At beni.
Sana emanet hadi.
Hadi bay bay.